Merhaba Para Bilgi kanalı izleyicileri. Hepinize selamlar. Evet, Smart Güneş Enerjilerinden önemli haberle karşınızdayız. Kanalımızda borsadan ve paradan bilgi vermeye devam ediyoruz arkadaşlar. Lütfen burada verilen bilgilerin yatırım tavsiyesi olmadığını biliniz ve buna göre hareket ediniz. Biz burada yatırım tavsiyesinde bulunmuyoruz. Kanalımıza da abone olmadıysanız abone olup bildirim zilini açarsanız bizi mutlu edersiniz. Evet, SMRTG Smart yapacağı yatırım için önündeki büyük bir engeli aştı. İşte detaylar arkadaşlar. Bugün ayrıca Smart'ın son halini de hissesinin son durumunu da vereceğim arkadaşlar. Smart Güneş Enerjileri Kahramanmaraş'a büyük bir güneş enerji santrali kuracak. Detaylar şöyle. KAP'a yapılan açıklamayı okuyorum. 11.3.2022 tarihli özel durum açıklamasında da belirtildiği üzere şirketimizin GOSB Tembelova alanı Cadde 3200 N3207 Gebze Kocaeli adresinde bulunan ve 7.1.2021 6.30.2022 tarihleri arasında 7.8 18.045 kW elektrik tüketim gerçekleştirmiş olan fabrikamızın elektrik enerjisi ihtiyacını mahsuplaştırmak amacıyla Smart Holding Anonim Şirketi'ne ait Kahramanmaraş ili Pazarcık ilçesi Yukarı Mülk Mahallesi köyü 128 ada 35 parsel nolu arazide 4662,9 kW peak gücünde güneş enerji santrali kurabilmek adına Kahramanmaraş Valiliğine sunulan PTD dosyası çevresel etki değerlendirmesi yönetmeliğinin 16 maddesi doğrultusunda incelenmiş ve projeye ilişkin ÇED süreci başlamıştı. Kahramanmaraş Valiliği Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği İl Müdürlüğü tarafından bugün tarihi itibariyle tarafımıza iletilen değerlendirme yazısında şirketimize çevresel etki değerlendirme belgesi verildiği bilgisi yer almaktadır. Yani bu ne oluyor arkadaşlar? 2014 yılında resmi gazetede yayınlanan yürürlüğe giren etkiyle bu güneş enerji santrali projesi ile ilgili olarak inceleme değerlendirme yapılmış ve proje tanıtım dosyasında çevresel etkilere karşı alınması öngörülen önlemler yeterli görülmüştür oluyor. 2014'te alınmış bir resmi gazetede yayınlanan bir karar ile. Ayrıca ÇED raporu hazırlanmasına gerek bulunmadığı tespit edilmiş olup söz konusu projeye ÇED yönetmeliğinin 17. maddesi gereğince çevresel etki değerlendirmesi gerekli değildir kararı verilmiştir. Evet, Fabrikasında, yani Smart Güneş Enerjisi Teknolojileri Araştırma Geliştirme Yönetim Sanayi ve Ticaret Anonim Şirketi'nin Gebze'deki fabrikasında tüketilen elektrik miktarı çok yüksekmiş gerçekten ve buna karşılık mahsuplaşma adına ve bu elektrik miktarını üretmek için Smart Kahramanmaraş'ta büyük bir güneş enerjisi santrali kuruyor arkadaşlar. Bunun için ÇED raporu başvurusu yapılmış. Fakat bunun için ÇED raporuna ihtiyaç olmadı. Çünkü 2014 yılındaki bir resmi gazetede yayınlanan bir karara göre çevresel etki değerlendirmesi yönetmeliğinin ek 2 listesinde yer alan güneş enerji santrali projesi ile ilgili olarak inceleme değerlendirme yapılmış ve proje tanıtım çevresinde çevresel etkilere karşı alınması öngörülen önlemler yeterli görülmüştür. Evet. Şimdi arkadaşlar BIST 100'e bir bakalım, sonra Smart'a bakalım. %1.52 17.12 itibariyle yukarıda BIST 100. Smart'a bakalım. Evet, Smart Güneş Enerjileri 9.99 ile tavanda arkadaşlar. Saat 13 civarı, 12.40 civarı tavana çıkmış hisse ve bugün biliyorsunuz saat 11'de bir borsanın helezyonu vardı. Yere doğru çakıldı aniden 11.10 geçe. Onu 11.15 geçe ile 25 geçe arası. Orada bile arkadaşlar hisse hiç etkilenmemiş. Evet. %9.99 ile tavanda, 11.70 lira değer kazanmış, 128.80 liraya çıkmış. Evet, bu haber yani bu yatırım haberi ve ÇED raporuna ihtiyacı olmadığı ve yatırımdaki önünün açılması Smart'ın bu hissede hissenin yükselmesine bir etkisi yok arkadaşlar. Çünkü niye? Çünkü bu haberin biz size söyledik. Daha yeni açıklandı yani. Saat kaçta açıklandı tekrar bakayım hemen söyleyeyim. Daha 16.28'de falan açıklandı. 16.38'de açıklandı. KAP'a bildirildi bu haber. Zaten hisse 13'te tavanda arkadaşlar. Evet dostlar, saat 14'te de perde kapanmış yani tavan olarak. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Borsadan haberdar olmak istiyorsanız lütfen kanalımıza abone olup bildirim zilini açınız. Ayrıca lütfen arkadaşlar bunları bir yatırım tavsiyesi olarak almayınız. Hepinize bol bol kazançlar.